Allah'ım karnıma ağrılar girdi anne, görüyor musun anne? <laughs> Ay bunların çocukları olmuş ya. İnanamıyorum. Sen şu safa aşağı bak anne. Şu safa aşağı ama asıl çakal Gülru. Ah o Gülru yok mu o Gülru? Arkadan ne işler çevirmiş arkadan arkadan. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Ağlanacak haline gülüyor musun bir de? Yuva yıkan kadın olmuşsun, haberin yokmuş.
Benim haberim yoktu, ne bileyim.
Artık var. Öksüz mü kalsın o çocuk istiyorsun? Babasız mı kalsın senin yüzünden uğursuz Safiye?
Rahat bırak beni. Hadi defol.
Abla, iyi misin sen? Ne oldu?
Rahat bırak. Yaklaşma.
Abla.
Rahat bırakın beni. Defolun gidin hadi hepiniz.
Ahlaksızlıkların en büyüğünü yapıyorsun. Günahların en büyüğünü. Kendi ailene yaptıkların yetmedi. Şimdi bir çocuğu babasından mı ayırıyorsun? Yuva yıkanın yuvası olmaz. Senin de evin ocağın dağılacak.
Dağılmayacak. Dağılmayacak, izin vermeyeceğim.
Mahvedeceksin hepsini.
Hayır.
Önce Han, sonra sıra diğerlerine gelecek. Hiçbiri mutlu olamayacak.
Hayır.
Hepsi seni suçlayacak.
Hayır.
Abla.
Hepsi.
Hayır. Hayır.
Çünkü sen zehirlisin.
Hayır. Hayır.
Çamursun.
Hayır.
Pisliksin.
Yapma yapma yapma.
Değilim. Çık artık.
Kapat kulaklarını.
Çık artık kafamdan.
Dinleme ne olur.
Rahat bırak beni, rahat bırak beni, rahat bırak, rahat bırak. Kafamın içinden çık. Kafamın içinden çık.
Senin yüzünden bu ev başlarına yıkılacak.
Kafamın içinden çık.
Başlarına.
Kafamın içinden çık.
Hepsi, hepsi enkaz altında kalacak bu evde.
İstemiyorum. Geber. Geber, geber, geber.
Senin yüzünden.
Geber, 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 geber.
Yapma abla yapma ne olur dur.
Geber artık, geber. Defol git. Defol git. Defol git.
Tamam yok bir şey.
Defol git. Defol git. Defol.
Abla dur ne olur.
Defol. Duyuyor musun beni? Defol. Duymak istemiyorum. Defol. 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 Duymayacağım seni. Duymayacağım seni.
Safiye.
Duymayacağım.
Abla.
Kafamdan çıkacağım.
Abla yapma.
Baba, baba, baba yardım et. Baba yardım et, yardım et, yardım et.
Kızım, kızım ne oldu?
Baba yardım et, yardım et. Baba yardım et bana, yardım et ne olursun. Bana yardım et ne olursun.
Ben anlamıyorum ki, bilmiyorum.
Baba yalvarırım bana yardım.
Ne istiyorsun, ne yapayım?
Çıksın içimden, kafamdan çıksın.
Gülben ne oluyor?
Kafamdan.
Tamam abla dur ne olur yapma bunu.
Babam çıksın. Kafamdan çıkacak, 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 çıkacak.
Tamam tamam dur. Yapma.
Çıkacak, çıkacak, çıkacak.
Dur. Dur abla dur.
Çıkacak, defolsun gitsin. Defolsun gitsin.
Tamam.
Gitsin artık. Kafamdan çıksın.
Abla. Onlar sana hiçbir şey yapamaz. Ben senin lanetinim.
Ablacığım.
Sen bana aitsin.
Kes artık sesini.
Ölene kadar benimlesin Safiye.
Geber. Geber.
Abla yapma ne olur.
Geber. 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 Defol. Defol. Çıkacak içinden.
Abla.
Çıkaracağım.
Çıkaracağım. Tamam. Çıkaracağım. Abi. Çıkaracağım. Çıkaracağım.
Yapma Safiye, ne olur. Ne olursun Safiye kendine gel.
Çıkaracağım. Çıkaracağım. Çıkaracağım.
Yapma kızım ne olur ya.
Çıkaracağım.
Tutun onu Neriman. Ne olursa olsun tutun.
Çıkaracağım. Defol git. Defol. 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 Çık kafamdan çık. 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 Baba. Defol çık. Çık. Çık artık. Çık artık. Çık. Çık kafamdan. Defol.
Abla, abla yapma.
Kurtulacağım. Kurtulacağım.
Abla yapma.
Kurtulacağım.
Abla yeter.
Kafamdan çık.
Abla.
Han.
Abla bana bak.
Gitsin.
Abla.
Han.
Geldim ben.
Han.
Buradayım bak.
Çıksın. Kafamdan çıksın. Kafamdan çıksın.
Tamam abla.
Kafamdan çıksın.
Tamam bak.
Annem.
Öldü o.
Kafamın içinde.
Öldü o, yok.
Çıkmıyor.
Yok o öldü.
Çıkmıyor.
Abla.
Kafamda.
Öldü o, yok.
Bırakmıyor.
Yok. Yok bak ben buradayım.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Sen de gideceksin.
Gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Gideceksin. Daha önce gittin, gideceksin yine o kadına gideceksin. Gideceksin biliyorum.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Bırakmayacağım sizi. Ne sizi ne de onu asla bırakmayacağım.
Gitme. Ah.
Hep birlikte yaşayacağız burada. Bu evde. Yan yana. Birlikte olacağız. İnci, nereye gidiyorsun?
Onu sakinleştirmek için söyledin değil mi? Beraber yaşayacağız diye. Doğru değildi değil mi? Ha? Ha?
Başka bir yolu olsaydı, inan ki
Yok. Yok, buna gerçekten inanıyor olamazsın.
çok üzgünüm İnci. Böyle olmak zorunda. Başka şansımız yok bizim.
Ne zaman karar verdin buna? Başından beri değil çünkü biz... Biz nerede yaşayacağımızı konuşuyorduk. Biz planlar yapıyorduk. Yapmıyorduk. Ben yapıyordum. Sen... Sen susuyordun. Ben kendi kendime. Evlenirken bu mu vardı kafanda? Doğruyu söyle.
Ne halde olduğunu görüyorsun. Ben siz ne halde olduklarını, nasıl bıçak sırtında yaşadığımı biliyorsun. O yangınlar, polisler, krizler. Benim şu son iki senedir olaysız bir günüm geçmedi İnci.
Evlenme teklif ederken ne dedin? Nasılsa İnci her yola gelir, nasılsa İnci köpek gibi aşık bana mı dedin? Ne dedin?
Ben ona köpek gibi aşığım. Ne olacaksa olsun gerisi umurumda bile değil dedim. Hem bilseydin ne olacaktı? Bana sırtını dönüp gidecek miydin yani?
En azından neye evet dediğimi bilecektim. Hayır ya. Hayır, ben, bu, ben bunu hayal etmedim. Haksızlık bu.
Haksızlık mı? Ben sana haksızlığın ne olduğunu söyleyeyim mi? Hiç sevmediğin halde sadece kahraman olmak için o ayyaş uygara iki seneni heba ederken sevdiğin adama asla fedakarlık göstermemen. Haksızlık bu işte.
Gerçekten bunu söyledim mi ya?
Bak İnci,